Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Kuba X Boss ile beraberiz. Hem kanalımın ilk videosu hem de daha önceden bilen arkadaşlar bilir, bilir ellilik Motogusto bir kanalım vardı. Kap motorumla beraber yapmış olduğum yolculukları attım. Bazı sebeplerden dolayı kapanmıştı. İnşallah artık kanalda sizlerle devam edeceğiz. Malum sıfır fiyatlar belli olduğu için motorumu ikinci el almıştım. Ve aldığımda kilometresi üç bin dokuz yüz küsürdü. Şu an dört bin iki yüz yetmiş yedi kilometre oldu. Arkadaşlar motorum elli görünümlü yüz on C C. Size yüz on C C olduğunun bir göstergesi olarak da bu arka tarafı siyah, ön tarafı da gümüş renkte olduğu zaman bilin ki bu motor, e, pistonlar değişmiştir ve blok değişmiştir diyebilirim. Zaten aldığım zaman da elli C C'lik motorun bloğunu yanında almıştım. Ön fren sistemimiz gördüğünüz üzere kampana fren sistemidir. Arka tarafta şuradan gösterecek olursam ar-, arka tarafta kampana fren sistemi ile frenlemesini yapmaktadır arkadaşlar. Daha sonra tekerlerin, lastiklerin ölçülerinden bahsedecek olursak ön tarafta iki yetmiş beşe on yedi inç, arka tekerimiz ise üçe on yedi inç. Yani arka tekerimiz biraz daha kalın arkadaşlar. Gidondan biraz bahsedeyim. Bildiğiniz üzere aynalarımız. Gidon üzerinde hemen, e, kilometre saatimiz ve devir saatimiz bulunmaktadır. Sol ve sağ sinyallerimiz, uzunlarımız. Burada da, e, vites göstergemiz mevcuttur. Şöyle kontağı açtığımız zaman yanıyor zaten. Bu tarafta da kill switch.
Bu kill switch ne işe yarar onu da söyleyeyim. Bir kaza durumunda veya da panik durumunda hemen, genellikle zaten sağ tarafta bulunur. Kontağı kapatmakla uğraşmaktansa hemen elimiz gazda olduğu için hemen buradan şu an açık durumunda hemen kapatıp motorumuzu istop edebiliriz. Burada marş düğmemiz, sol tarafta ise uzun, kısa sinyallerimiz ve kornamız mevcuttur arkadaşlar. Önceki kanalımdan beni bilenler bilir. Ben siperlik olmadan motora binmem. Çünkü gelen rüzgarı kesmek amacıyla siperliğimi illaki kendim aldım, kendim taktım. Koruma demirimiz mevcut ve Jox marka çantamız, kırk sekiz litrelik çantamız da mevcuttur arkadaşlar. Motorun iyi ve kötü özelliklerinden bahsetmeden önce yaptığım ve yapacağım değişikliklerden bahsedeyim. Zaten farımızı görüyorsunuz. Ampulümüz halojen. Ben mavi taktım ama sarı ışık veriyor, onu diyebilirim. Parklarımız ise L E D, beyaz L E D arkadaşlar. Sinyallerde falan bir değişiklik yapmadım. Onun dışında şuradaki görmüş olduğunuz Kuba yazısını çıkarıp oraya bir Honda logosu yapıştırmak istedi, istiyorum. Daha güzel duracağına inandığım için onu yapmak istiyorum. Diğer bir husus sizlere bildirmek istediğim. Hemen motorun diğer tarafına geçelim. Zincirimizin orada dişlerimiz var. Ama buna muhafazası olduğu için gözükmüyor. Arka dişli kırk bir kırk iki olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam. Ön dişlimizi de açıp baktığım zaman, şuradaki cıvataları söküp baktığım zaman on üç dişli olduğunu görmüştüm. Bu on üç dişliyi on dört dişliye çevireceğim. Çünkü gerçekten aşırı derecede birinci ve ikinci viteste kalkmalarda olsun veyahut da gaz tepkimelerinde olsun aşırı derecede hissettiriyor. Yani sizi ön tarafa itebiliyor, geriye doğru ittirebiliyor. Onun için bu dişli olayını sizlere bahsedeyim. Yani değiştireceğimi söyleyeyim. Zaten ilerleyen videolarda bunlardan siz de haberdar olacaksınız. Motorun artı ve eksi durumlarına gelecek olursak, artı durumlarından bir tanesi yüz on C C olması. Gerçekten ellilik olsa bu motor, hemen göstergelerini göstereyim, panelinde göstereyim. En son hızımız seksen gösteriyor arkadaşlar. Ama sekseninden sonrası yok. sekseni rahatlıkla geçen bir motor. Zaten biraz önce de bahsettiğim dişli olayını yaptığım zaman devir olayı düşecek. Yani devirlerdeki, örnek vereyim, bu motor sekseni sekiz bin devirde görüyorsa yedi bin devire düşecek. Yine seksene gitmeye devam edecek. Bunu bahsedeyim. Artı yönü bu. Yani yüz onluk olması ve motorun, e, bir kap tarzı değil de biraz daha süperboy tarzı bir motor olması. Bu benim için artı bir özelliği. Eksi bir yanı biraz önce bahsetmiştim. Dişliler. Frenlemesine gelecek olursak arkadaşlar, üzerindeki tekerlere hiç güvenmeyin. Üzerindeki tekerler gerçekten aşırı derecede yağışlı havada tutunamayan, fren mesafesinde frene basmamamız gereken bir teker. Üstündeki tekerlerle. Şu anda tekerleri değiştirmeyi düşünmüyorum ama ilerleyen zamanlarda tekerleri değiştirme niyetim de var diyebilirim. Onun dışında kötü yanı olarak sizlere söyleyeceğim husus, şuralarda kırılmalar yapabiliyor, biliyor. E, alacak arkadaşlara söyleyeyim. Yani şurası zaten ben bunu kaynattıracağım. Gördüğünüz üzere şöyle aşağıya alayım. Şuradaki ek yeri var. Ek yerinde titreşimden olduğu büyük ihtimal. Titreşimden oluyor bunlar. Bir de şu ön çamurlukta da bir titreşimden dolayı bir kılcal bir çatlak var. Ben buraya bir e, gece karanlıkta belli olsun diye böyle bir bant yapıştırmıştım. Ve ayrıyeten titreşimden dolayı şurada da bir kaynak yapılması gereken yer var. Şimdi arkadaşlar diğer bir husus ise motorun kötü yanı, hiç sevmediğim bir husus. Kontağı aç-, açalım. Kontağımız açık. Sinyal verdiğimiz zaman bakın şu an sola sinyal verdim. Sağa sinyal vereyim. Yani bu ses gerçekten insanın sinirini bozan bir ses. İlerleyen videolarda zaten bu sesi keseceğim. Bunun, e, neredeyse ses olayı, bunu keseceğim. Çünkü gerçekten rahatsız ediyor. Beni rahatsız ediyor. Bunu sizlere bahsedeyim arkadaşlar. Biraz sonra zaten motorumuzun sesini duyacağız. Bir kısa bir sürüş gerçekleştireceğiz. Onun dışında sizlere aldığım zaman bir olaydan bahsetmek istiyorum. Süspansiyonların, amortisörlerin olduğu yer, e, gerçekten çok paslıymış. Yani motor dışarıda beklemiş. Ve aynalar krom olduğu için bakın ben burayı çıkarttım. Buraları çıkarttım. Buralarda ciddi paslanmalar mevcuttu. Burayı da fazla uğra-, uğraşamadım ama bu da çıkacak yani. Böyle paslanmalar mevcuttu. Aynı bu Kuba yazan egzoz üstündeki nikelajı da saçta da böyle mevcuttu. Amortisörlerde de mevcuttu. Ee, diyebileceğim motor yağmurda bekletmeyin. Beklettiğiniz zaman böyle paslanmalar gerçekleşebilir. Şimdi isterseniz bir kısa bir sesini duyalım. Ondan sonra sürüşü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi motorumuz debriyajlı, dört vitesli. Şu an göstereyim. iki, üç. Maalesef şey olmadığı için Hemen bir dakika. Evet, şu anda görebiliyorsunuz dört vites. Viteslerimiz şuradan debriyajımıza basıp aşağıya doğru yaptığımızda, aşağıya doğru yaptığımız zaman, hatta şöyle göstereyim. dörtte şu an üç, iki, iki ve bir. Şu anda motorumuz birinci viteste. bir ile iki arasına yarım bastığımız zaman burada sıfır olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi marşımıza basalım. Hiç gaz vermeden motorumuz çalıştı. Şöyle sesini dinlettireyim size hem uzaktan hem yakından. Ha, bir de bir hususu hemen şuradan kapatalım. Bir hususu bildireyim size. Bunu hiçbir arkadaşımızın videosunu göremedim. YouTube'da da zaten bilinen bir motor. Arkadaşlar burada yukarıdan aşağı bir demir olmadığı için koruma demiri motor bloğuna sabitleniyor. Şöyle şuradan göstereyim. Ee, motor bloğuna sabitleniyor. Onun için egzozun çıkışı koruma demirine değiyor. Yani bu ses yapıyor. Bunu bilin. Bunu göstermek istedim. Şimdi tekrardan motorumuzu çalıştıralım. Kontağımızı açalım. Evet, hafif bir gaz vermiştim. Motorumuzun sesi böyle arkadaşlar. İsterseniz şimdi sürüşümüze geçelim. Evet arkadaşlar, sürüşümüze başladık. Sizlere hem devir göstergesinde de göstereyim hem de yoldaki durumunu, vaziyetinden de bahsedeyim. Çekişi gerçekten yüz onluk motor arkadaşlar. Hiç öyle ellilik, çekmemezlik yapmama gibi bir durumu yok. Yani motor ben yüz onluğum diyor yani bu, bakın tam gaz tepkime. Bir apaçilik yapalım dedik ama sağdan geçtik. Normalde kurallarımıza uymamız gerekiyor. Motorumuzun gerçekten çekişi yüz onluk, bundan bahsetmiştim. Sadece kullanacak olan arkadaşlarımız veyahut da kullananlar varsa yorumlara da yazabilir. Sol ayak kısmında titreşim biraz mevcut. O da dişliden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Dişli biraz büyüttüğüm zaman bu olay çözülecek diyebilirim. Sinyalimizi verelim. Bakın ses nasıl geliyor şu an bilmiyorum ama yani bu sesi şöyle açayım kaskımı. Heh. Siz de duyun istedim. Beni rahatsız eden ses bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kafanıza takılanları da yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. İstedikleriniz varsa onları da video halini sizlere sunabilirim arkadaşlar. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekerinize taş değmesin.